Yani çevik, başlık da çok güzeldi. Tam hatırlayamadım ama çevik liderlerle nasıldı?
Çevik liderlik ve yeni nesil liderlik yaklaşımı.
E, heh, yani gerçekten evet, e, eğitimin başlığı da çok güzel. E, kreatif olmuş. Yani ben bu eğitimi aldığımda bana katkısı nasıl bir şey olabilir? Bir senin gözünden dinlemek isterim.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi hayatım boyunca iş yönettim. on yedi yıl kayıtlı. Kayıtsız kısmı da var. Yaklaşık yirmi yirmi beş senedir çalışıyorum. Öğrendiklerim, tecrübe ettiğim, deneyimlediğim, en başta da söylediğim gibi teknik bilgi bir yere kadar. Eğer ki hayatınızı kolaylaştırmak istiyorsanız, iş yaşam dengenizi kurmak, zamanınızı yönetmek, insanları yönetebilmek, sorunları çözebilmek ve bunun her birini yaparken akşamları kafanızı yastığa rahat koymak istiyorsanız, liderlik becerisini hayatınızın her yerine katmanız gerekiyor. Eğer ki lider olmazsanız ya da liderlik becerisini hayatınızın bir yerine katmadığınızda ne yazık ki yönetilen kişi oluyorsunuz ve başkalarının kararlarının sorumluluğunu alıp onların sonuçlarını yaşıyorsunuz. Evet, bu eğitimde şöyle fark ne olacak? Sadece bu kitaplardan ya da ne bileyim işte kreatif cümlelerden oluşan bir eğitim değil. Tamamıyla gerçekten özellikle sorularla, cevaplarla. Yani şöyle düşünün, ben şimdi çok uzun yıllar liderlik yaptığım için bazı şeylerin cevabı anlatırken bende yok. Çünkü ben de bütünleşmiş artık, o pelin olmuş. Ama siz bir soru sorduğunuzda o problemi nasıl çözebileceğinizi söyleyebilirim. Hem sizin yanınızda olabilirim, hem size e, bu konuda yoldaşlık yapabilirim. Öğrettiklerim ya da anlatacağım her konu aslında sizin kendi içinizdeki farkındalığı uyandıracağı için işe yarayacağını düşünüyorum. Dedim ya size, değerleriniz, liderliğin değerleri kendi değerlerinizle buluşmadığı sürece eğitim sadece eğitimdir. Açarım bir tane siteyi, izlerim bütün gün. Aa, bunu böyle yapıyorlar, şunu şöyle yapıyorlar, bunu da böyle yapayım derim. Ama ben bu eğitimde bu konudaki o katkıyı arttıracağımı düşünüyorum. Bilmiyorum, bunu size geçirebiliyor muyum?
Burada tabii hocam bir ilave e, şey gü- e, güzeldi.
Buyurun.
Yani X, Y, Z kuşağı aslında hakikaten şu dönemde çok zor. Yani bu kuşakları entegre etmek, işte a- aynı hedefe koşmalarını sağlamak, uyumu sağlamak falan biraz da bunun için de çok gerekli herhalde, değil mi? Yani liderlik eğitimi özellikle kuşakların entegrasyonu için çok gerekli.
Tabii ki de. Ya şöyle düşünün, X kuşağı kendi çağında çok iyiydi. Y kuşağı da kendi çağında iyiydi. Şimdi Z kuşağı baktığım VUCA dünyasına uygun bir karakter sergiliyor. Aslında her birimiz çağımıza uygun gelişiyoruz.
Bak, benim bu kendi görüşüm. En küçük örnek, şöyle söyleyeyim, Maslow'un hiyerarşisi var. İşte fizyolojik beklentiler, kendini gerçekleştirmeye kadar beş tane kademesi var. Z kuşağı ilk bir yerden başlıyor. Kendini gerçekleştirmeden. Onun için psikolojik bağ önemli değil, fizyolojik etkenler önemli değil, maddesel şeyler hiçbiri önemli değil. O kendini, potansiyelini gerçekleştirmekten başlıyor. Şimdi ben Z kuşağını yönetebilmem için bu potansiyeli kullanmasına izin vermem gerekir. Başka türlü imkansız. Durmayacak zaten bir yıl. yüz otuz kişilik yeni bant kurdum ben. Her biri Z kuşağı. En büyük çocuk yirmi dört yaşındaydı. Yöneticilere dahil. Ve yüz otuz beş kişiyle üç ay boyunca yüzde seksen turnover yaşadım. Benlik sebep değildi. Sonra ben geçtim başına. üç ayda ben baktım. Ondan sonra ne turnover yaşandı ne bir şey yaşandı. Yani Z kuşağını yönetebilmek ayrı bir mesele. X kuşağının bunu yönetebilmesi ayrı bir mesele. Bir de bu üç kuşağın aynı anda iş hayatında olması, çağ değişkenliğiyle paydaşların değişmesi gerçekten şu an çok zorlu. Ve şunu da söyleyebilirim, şirketler eğer ki Z kuşağını yönetemezse ayakta kalamayacak. Onları yönetebilmek, onlarla beraber iş yapmak durumundayız. Ben kaç yaşıma kadar çalışacağım? Alp Bey, siz kaç yaşınıza kadar çalışacaksınız?
Bir on yıl daha düşünüyorum inşallah, bakalım hayırlısı.
İnşallah. <laughs> Ama anlatmak istediğim bu üç kuşağın dili var.
<laughs>
Benim bir uygulamam var mesela. X, Y, Z yapıyorum. Her biri ayrı bir dilden konuşuyor. O konuşmaların üzerine de biz bunları bir ortak paydada birleştiriyoruz.
Tabii. Ya, aynen.
Aslında orada dili öğretiyoruz.
Hocam şöyle, şimdi e, Z kuşağına ben böyle düşünüyorum, sen ne düşünüyorsun sorusunu sorabilmeniz için liderlik vasıflarına sahip olmanız lazım. Yani o sorunun arkasında da bir sürü şeyler var. Yani donanımlar var, geçmiş var, tecrübe var, değil mi? Yani bunu sorabilmeniz lazım.
Hı hı.
E onu sorabilmeniz için de lider olmanız lazım. Lider yönetici olmanız lazım yani, değil mi?
Kesinlikle. Yani hem lider olmanız gerekiyor hem de şöyle düşün, o bir şey söyleyecek. Yani Z kuşağı sürekli deneme sürecinde. Sürekli deniyor.
Tabii.
X kuşağı altı ay projelendiriyor, yedinci ay karar veriyor, zaten süreç değişiyor.
Aynen.
Şu an X'i Z, yani X'in VUCA dünyasına, şu anki dünyayı ayak uydurması bu yüzden imkansızlaşıyor. Z öyle yapmıyor. Bugün düşünüyor, yarın deniyor.
Z bir de test ediyor. Bir de öyle bir şey de var. Onu da söyleyeyim.
Test ediyor.
Yani Z kuşağı sizin liderliğinizi test ediyor. Yani böyle bir huyları da var. Aslında güzel de yapıyorlar yani. E, dolayısıyla onu yönetmen için sürekli kendini geliştirmen gerekiyor.
Şöyle söyleyebilirim. Z kuşağıyla çalıştım en erken geçen yıl. Z kuşağını çok hafif görüyorlar. Üst yönetim vesaire, çevremdeki insanlar. Z kuşağı dolu dolu iş verilmesi gereken bir çağ. Çünkü sizin vermediğiniz her şeyi onlar dolduruyor zaten.
Bir örnek anlatabilir miyim? Çok vaktinizi almayacağım ama.
Tabii, buyurun.
Şimdi yeni, yeni bir vaka. Şimdi geçen hafta bir Z kuşağından bir arkadaş işe başladı. Onunla seyahate çıkıyoruz. Müthiş zeki arkadaşlar. Şimdi e, tabii şimdi X kuşağı ne yapar? İşte takım elbisesini giyer, işte arabayı dikkatli kullanır, müziği açmaz, sorar falan. Şimdi arabaya bindik. Ben herhalde dedim birazdan araba yatacak bir yerlere. Bir de müzik son, son sesine kadar. Şimdi yarım saat devam ettik. Sonra arabayı sağa çeker misin dedim. İşte tabii anlatıyorum böyle olmaz. E, Alp Bey dedi, ben sizin rahatınız için bunu yaptım dedi. Tamam mı? Ama şimdi şöyle, e, şimdi müthiş zekice bir cevap ama yani onu söyleyeyim. Yani orada şimdi ona e, işte böyle farklı bir liderlik tarzıyla yaklaşırsanız kaybedersiniz. Ama satışta da çok iyi arkadaş. Şimdi kazanmanız lazım. Yol yordam göstermeniz lazım tabii ona biraz da. O zeki arkadaşlar. Ya doğru yönetilirse güzel işler çıkartır arkadaşlar yani.
Çok. Yani, yani şöyle söyleyeyim, çok basit örnekler de verebilirim. Yani görev tanımları, karşı tarafı evet düşünüyorlar vesaire dediğiniz gibi. Yani sizin dolduramadığınız her boşluğu onlar doldurur. O yüzden siz gerçekten liderlik yetkinliklerinizle bütün her şeyi doldurmadığınızda yandınız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onlar sizi yönetmeye başlıyor o zaman.
Yandınız. Aynen. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz varsa, söylemek istediğiniz varsa, yoksa oturumu sonlandırayım. Herkes yorgun. Gözler süzgün. <chuckles>
Ben bir şey daha sorabilir miyim? Sertifika verilecek mi acaba?
Evet.
Çok basit, hani eğitimlerde sorulan soruyu da sorayım. Tamam.
Kesinlikle verecek Burcu Hanım. <chuckles> Başarı sertifikamız var.
Teşekkür.
Hocam fotoğraf alıyor musunuz?
Valla ben hiç alamadım. Ama Afife Hanım'a güveniyorum. Burcu Hanım'a da güveniyorum. Herhalde yapmıştır bir şey.
Ben aldım. <chuckles> Ama tekrar alabiliriz dilerseniz son bir.
Güzel olur ya. Anı olarak kalsın bize.
Keyifli olur.
Tamam o zaman.
Evet, aldım, tamamdır.
Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Emeğinize sağlık Pelin Hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok keyifli bir akşamdı.
Ee,